Aşağıdaki organellerden hangisi diğerlerinden daha fazla sayıda hücre çeşidinde bulunur diye sorulmuş. Ribozom tüm canlılarda bulunur. Çünkü e, protein sentezinin gerçekleştiği organeldir ve bütün canlılarda protein sentezi ortaktır ve ribozomda sentezlenir. Cevap A, fakat diğerlerine de bakalım. Kloroplast organeli sadece ökaryot hücrelerdeki fotosentez yapan canlılarda bulunur. Örneğin bitkiler alemi veya protista alemindeki öglena ve alg gibi, yani sınırlıdır. Mitokondri ökaryot hücre yapısına sahip olan canlılarda bulunur. Enerji için gereken bir organeldir. Sentrozom e, hayvanlarda bulunan, iğ ipliklerini oluşturmaya yarayan bir organeldir. Bitkilerde bulunmaz mesela. Koful e, bu da yine ökaryotik hücre yapısına sahip olan canlılarda gözlemlenir. Fakat ribozom hem ökaryot hem de prokaryot hücre yapısına sahip canlılarda gözlendiği için sorunun cevabı A seçeneği. Bitki ve hayvan hücresine ait kofulların özelliklerini belirtmek isteyen bir öğrenci yukarıdaki tabloyu hazırlamıştır. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. X bitki ise bir az sayıda olmalıdır denilmiş. Ee, şöyle ki bitki hücrelerinde koful az sayıdadır ve büyüktür. O zaman A'yı söyleyebiliriz. Doğru. Y hayvan ise dört küçük olmalıdır denilmiş. Evet, hayvan hücrelerindeki kofullar daha küçük boyuttadır. Doğru. X hayvan ise bir çok sayıda olmalıdır denilmiş. Eğer X hücresi hayvansa evet çok sayıda kofulu vardır. Zaten hayvanlarda çok sayıda ama küçük kofullar vardır. Doğru. Y hayvan ise üç çok sayıda olmalıdır denilmiş. Evet, e, hayvan hücrelerinde çok sayıda koful olduğunu söylemiştik zaten. Doğru. X bitki ise iki küçük olmalıdır denilmiş. Fakat bitki hücrelerinde kofulun e, büyüklüğü ve e, azlığından bahsederiz zaten. Yani büyüktür ama azdır. Küçük değillerdir. Sorunun cevabı E seçeneğidir. Yukarıda özellikleri verilen organel aşağıdakilerden hangisidir? Özelliklere bakalım. Zehirli maddelerin zehirsiz hale getirilmesinde kullanılır. Katalaz enzimi ile hidrojen peroksitin parçalanmasını sağlar ve tek zarlıdır denilmiş. Burada anlatılan organel peroksizomdur.
Peroksizom tek zarlı olarak hidrojen peroksitin parçalanmasını sağlayan katalaz enzimini üreten bir organeldir. Mitokondri enerji üreten bir organeldir. Ribozom protein sentezini gerçekleştirir. Sentrozom hücre bölünmesine iğ ipliklerini oluşturur. Kloroplast ise fotosentezi gerçekleştiği bir organeldir. Sorunun cevabı A seçeneğidir. Aşağıdaki organellerden hangisinde dehidrasyon sentezi görülmez diye sorulmuş. Dehidrasyon sentezi küçük moleküllerin birleşerek aralarında bağ kurarak büyük bir molekülü meydana getirmesi ve bu esnada suyun açığa çıkmasıdır. Ribozom organelinde protein sentezi dehidrasyon olayıdır. Kloroplastta ise glikozların fazlası nişastaya dönüşebilir ve bu da yine bir dehidrasyon olayıdır. Golgi'de e, glikolipitler, glikoproteinler sentezlenir. Yani bir dehidrasyon olayı gerçekleşir. Endoplazmik retikulumda da e, çeşitlerine bağlı olarak protein sentezleyen endoplazmik retikulum granüllüdür e, veya yağ, karbonhidrat sentezleyen granülsüz endoplazmik retikulum da vardır. Yani dehidrasyon sentezleri gözlemlenir. Fakat lizozomda e, hidroliz olayları gözlemlenir. Büyük moleküller enzim ve su yardımıyla küçük yapı taşlarına ayrılırlar. Sorunun cevabı E seçeneğidir. Bir öğrenci tatlı suya bıraktığı nohutların zamanla şiştiğini görmüştür. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Eğer zamanla şiştiği görüldüyse hücrenin su aldığını ifade edebiliriz ve nohut hücreleri turgor haline geçmiştir diyebiliriz. Doğru. Çünkü su alarak turgor haline geçecek, şişecektir. Nohut hücreleri plazmolize uğramıştır ifadesi yanlıştır. Plazmolize uğraması için su kaybetmesi gerekir. Nohut hücreleri deplazmolize uğramıştır ifadesi de yine yanlıştır. Deplazmolize olabilmesi için önce plazmolize uğramış olması gerekirdi. Nohut hücreleri hemolize uğramıştır ifadesi yanlıştır. Çünkü bitki hücrelerinde hücre duvarı bulunduğu için hemoliz olayı görülmez. Nohut hücreleri aktif taşıma ile su almıştır denilmiş. Fakat suyun geçişi ozmoz olayıyla gerçekleşir ve aktif taşımayla olmaz. A T P'de harcanmaz zaten su geçişinde. Sorunun cevabı A seçeneğidir. Hücre iskeletine ait yapılar yukarıda gösterilmiştir. Hücre iskeleti elemanları için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? bir. Organellerin yerini sabitler. Evet, ara filament organellerin sabit kalmasını sağlar. Doğru. iki. Hücre bölünmesi sırasında kromozom hareketini sağlar. Evet, e, mikrotübüller sentriyolleri oluşturan yapılardır ve kromozomların hareketini sağlamak için iğ ipliklerini oluştururlar. Doğru. üç. Hücrede yalancı ayak oluşumunda görev alır. Evet, mikrofilamentler yalancı ayak oluşturarak sitoplazmik hareketleri gerçekleştirir.
Bir, en kararlı olan hücre iskelet elemanıdır. Evet, ara filamentler en kararlı hücre iskelet elemanıdır. Doğru. üç. Prokaryot ve ökaryot tüm hücrelerde bulunur denilmiş. Ee, yanlış çünkü prokaryotlarda zaten hücre iskelet elemanları bulunmaz. Sadece ökaryotlarda bulunur. Sorunun cevabı E seçeneğidir. Bitkilerden yapılan eşyalar genellikle uzun süre bozulmadan kalabilmektedir. Bu durumun sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Bitki ölse de hücre duvarı uzun süre yapısını bozmadan koruyabilmektedir ifadesi evet bu durumun sebebidir. Bu sayede e, bu eşyalar daha uzun süre bozulmadan kalabilmekteler. Ama diğer seçeneklere de bakalım. Bitki hücrelerindeki su miktarı fazladır denilmiş. Suyun ortamdaki varlığı eşyanın bozulmasına sebep olacaktır. Bu sebep olamaz yani. Hücre zarının hücreyi korumasından kaynaklanmaktadır denilmiş. Ee, yani bitki dışındaki diğer canlılarda da hücre zarı var. Yine bu da koruyuculuk oluşturamaz. Hücre çekirdeğinin hücreyi korumasından kaynaklanmaktadır ifadesini yine çıkaramayız. Ee, zaten ökaryot tüm canlılarda hücre çekirdeği bulunur. Bitkinin fotosentezde ürettiği glikoz uzun süre bitkiye enerji vermek için kullanılabilmektedir. Ee, yani bitkiden bir eşya oluşturulduğunda zaten bitkinin canlılık yapısı bozulacaktır. O yüzden enerji de üretemeyecektir. Bu da yanlıştır. Sorunun cevabı A seçeneğidir. Hücre zarının yapısı genelde birbirleriyle aynı olmasına karşı özelde birbirlerinden farklıdır. Bu durumun nedeni verilen ifadelerden hangileriyle açıklanabilir? Ee, hücre yapısının birbirinden farkı glikolipid ve glikoproteinlerin hücreye özgü olmasıyla açıklanabilir. E, çünkü bunlar hücreye kimlik kazandırırlar. Fosfolipidlerin hidrofobik yapısı e, veya fosfolipidlerin hidrofilik yapısı herhangi bir farklılık oluşturmaz. Zaten hidrofobik olan tarafta yağ asitleri, hidrofilik olan tarafta da gliserol ve fosfat bulunur. Yani bir farklılık söz konusu değildir. Sorunun cevabı yalnız bir A seçeneğidir. Glikolipid ve glikoproteinler hücreye özgü moleküllerdir. Bu özgürlük hücrelere verilen ifadelerden hangilerini sağlar? Bu özgürlük hücrelere bir kimlik kazandırır. O yüzden farklı hormonların tanınmasını sağlar. Doğru. Farklı besin maddelerinin hücreye alınmasını sağlar. Bu da doğrudur. Ve hücrelerin birbirini tanımasını da sağlar. Çünkü hücreye bir kimlik kazandırıyor demiştik. Ve e, hücre farklılaşmasında, doku oluşumunda da bunun bir etkisi vardır. Sorunun cevabı bir, iki, üçün bulunduğu E seçeneği.
Yukarıda hayvan, bitki ve bakteri hücresinin sitoplazmasında bulunan X gösterilmiştir. X için aşağıdakilerden hangisi yazılabilir diye sorulmuş. Sentrozom diyemeyiz çünkü bitki hücresinde ve bakteri hücresinde sentrozom yoktur. Nişasta diyemeyiz çünkü hayvanda ve bakteride nişasta bulunmaz. Nişasta bitkinin depo polisakkaritidir. D N A diyemeyiz çünkü e, bitki ve hayvanda D N A sitoplazmada bulunmaz, çekirdeğin içerisinde bulunur. Bakteride sitoplazmada bulunur ama. Glikojen diyemeyiz çünkü bitkide glikojen bulunmaz. Hayvan ve bakteride bulunur. Protein diyebiliriz. Çünkü protein bitkide, hayvanda ve bakteride sitoplazmada bulunabilen bir yapıdır. Sorunun cevabı E seçeneğidir. Yukarıdaki organellerin bulundukları hücre çeşitlerinin çoktan aza doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Öncelikle en fazla hücre çeşidine sahip olan ribozomdur. Çünkü ribozom hem prokaryot hem de ökaryot tüm canlılarda bulunur. Protein sentezinin gerçekleştiği organeldir ve ortaktır. Daha sonra da mitokondri organelini sıralayabiliriz. Çünkü mitokondri organeli ökaryot hücrelerde enerji elde etmek için kullanılan bir organeldir. Kloroplast organelini son sırada alırız. Çünkü bu ökaryot hücrelerin fotosentez yapanlarında bulunan bir organeldir ve daha sınırlayıcıdır bunun bulunduğu çeşit. Sorunun cevabı üç bir iki şeklinde sıralanan E seçeneğidir. Aşağıdaki organellerden hangisine diğerlerinden daha az sayıda hücre çeşidinde rastlanır diye sorulmuş. Mitokondri organeline tüm ökaryot hücrelerde rastlanabilir. Kontraktil kofula, protista alemindeki amip, öglena ve paramesyumda rastlanabilir. Yani sınırlayıcı bir canlı çeşidi vardır. Diğerlerine bakalım. Ribozoma hem prokaryot hem de ökaryot tüm canlı hücrelerde rastlanır. Çünkü protein sentezinin gerçekleştiği organeldir. Golgi, e, ökaryot hücrelerde karşılaşılan bir organeldir. Prokaryotlarda bulunmaz sadece. Endoplazmik retikulum da yine ökaryotlarda bulunan bir organeldir. Geniş bir tür çeşitliliği vardır. Kontraktil kofulun ise amip, öglena ve paramesyumda yani tatlı suda yaşayan protistalarda bulunduğunu söyledik. Yani sorunun cevabı B seçeneğidir.